Herkese selamlar. Bu videonun adı VENÜS'ÜN KADAR SEVERSİNİZ. Evet, doğru duydunuz. Bizler size hep Venüs'ün hangi burçta olduğunu anlatırız ama peki sizin doğum haritanızda Venüs'ünüz nerede ve siz nasıl seviyorsunuz? Sizi nasıl algılıyorlar? Hiç dinlediniz mi? Böyle bir şey düşündünüz mü? Eğer düşünmediyseniz işte ben onun için varım, anlatıyorum. O başlıyoruz. VENÜS'ÜN KADAR SEVERSİN. Sevgili Koç burçları, Venüs'ünüz Koç'taysa, yani Venüs'ü Koç'ta olan kim olursa olsun kesinlikle bakımı sever. Ve kesinlikle tertemiz ister ve ilgi görmek ister. İlgiyi ona o kavrayan sıcak şefkatinizi göstermeyin. Bakımsız olun, Venüs Koç olan sizden gider. Ve kesinlikle gider. Eninde sonunda gideri sanırım net anlattık. Nasıl sevdiğini de yorumladık. Nasıl gideceğini de anlattık. Geldik Venüs'ü Boğa'ya. Venüs Boğa'da olanların zaten kendini en iyi hissettiği burçtur. Venüs Boğa'yı yönetir. Yüceldiği noktadadır. Kreatiftir, güzel sever, lezzetlidir. Sadece Venüs Boğa olan mutfakta değildir. Yemekten anlar, güzelden anlar. Ondan sonra kaliteli insandan anlar, güzel iletişimden anlar, tane tane konuşur ve sizden de bunları ister. Bunun dışına çıkın, Venüs'ü Boğa olan sizi ama diye sever. Uzaktan sever. Çok öyle kabalığa, ukalalığa gelemez, eldivenle sever. Bak ben söyleyeyim size. Geldik Venüs ikizler olanlara. Pratiktir. O yüzden de Venüs'ü ikizler olan birine tırnağım kırıldı, saçım bozuldu, şu nasıl olmuş diyemezsiniz. Bu kadın da olsa, erkek de olsa diyemezsiniz. Venüs'ün ikizler olanın kadın erkeği yoktur. Zaten gezegenler kendi içinde eril dişil olarak ayrıldığı için aa ben öyle değilim diye de sakın ayrıştırmayın. Bu videomu özellikle beyler dinlesin. Sizin sevme şeklinizi bile anlatıyor. Bilginiz olsun. O yüzden de Venüs ikizler olanlara ne diyoruz? Pratiktir, hızlıyı, hareket halindedir. Dolayısıyla da pratik insanları sever ve cool olanları sever. Yani giyiminde, kuşamında o çok ayrıntılar, abartılara gelemez. O yüzden de klasik ve ama en önemlisi ise cool ve iletişimde ise az ve öz anlatanı sever. O yüzden zaten dikkati de hızlı dağılır ve fazla gözüne sokarsanız onu, örneğin arabanızı, arabanızın anahtarını, kredi kartınızı ya da işte business uçtuğunuz, o kadın erkek demeden Venüs ikizler gider, yakışıklı gider, bilginiz olsun. Venüs yengeçte nazlı sever, emin olmak ister. Önce sizi ısırır. Yani bir Venüs'ü yengeç olan sizi beğendiyse ilk daha flörtte, date'te laf eder. Böyle trip atar, bu üstten konuşur. Dersiniz ki ya bu nasıl beni sevmiş, beğenmiş olabilir? Ve dolayısıyla Venüs'ü yengeç olanlar daha sonra itiraf eder ve zaten fark edersiniz.
Beğendiğini, hoşlandığını döverek yaklaşır. Isırarak, laf söyleyerek yaklaşır. O yüzden de Venüs'ü yengeç olan biraz şaşırtır ve en önemlisi kendisini çok da doğru ifade edemez deriz. Ve ona bir şey söylediğinizde geri çekilir. Hemen kabuğuna gider ve dolayısıyla da Venüs yengeç pek de bir alıngan, hassastır, küser. Venüs'ü yengeçle evliyseniz nasıl küstüğünü size anlatsın YouTube'da bu videonun altına beklerim. Ve geldik Venüs'ü aslan olanlara. Şimdi burcu aslan olanlara dersiniz ki saçı kabarık ama Venüs'ü aslan olanın işte leoparıyla, varayla, ondan sonra iddiasıyla anlarsınız. Venüs aslan erkeği ya da kadını gene yok. Venüs aslan olması yeterli. O zaten bir iddiadır. Aslında Venüs aslan iddiadır. Venüs burcu aslandan daha iddialıdır hatta. Dolayısıyla da Venüs aslan olanın para harcama şeklinden, lüksünden, konforundan ve kararsızlığından çok rahat anlarsınız. O Venüs aslanın saatinden, çantasından, evinden, adresini, kendi evinin adresini verme şeklinden, ima etmesinden anlarsınız. Geldik Venüs'ü Başak olanlara. Yani bu biz videoda ne anlatıyoruz? Nasıl sever? Ya Venüs'ün kadar konuş gibi bir durum söz konusu. Ha, bu arada da haritanızı iyileştiremezsiniz. Venüs'ünüz hep aynı yerde. Çünkü insanlar doğum tarihini değiştiremez. İşte burada da benim eğlenceli tarafım çıkıyor. Gelelim Venüs Baş'a. Ağlayarak sever, bıdı bıdı ederek sever, drama queen sever, öksürene laf eder, aman onu yap der. Yani sizin anlayacağınız baskı kurarak sever. Çünkü Venüs Başak'ta rahat edemez ve dolayısıyla da severken de nasıl sevdiğini anlamaz. Korucu şeklinde sever. Anne kıvamında sever. O yüzden de Venüs'ü Başak biriyle evliyseniz size mutfakta en çok suyu getiren odur ve de en çok sizi eleştiren de odur. Bilginiz olsun. Geldik Venüs teraziye. Çok zariftir ama kararsızdır. Kıyaslar, emin olmak ister. Onun hayat arkadaşı mısınız, ortağı mısınız? Artık rolünüzü siz belirleyin. Venüs'ü terazi olan birisi kim olursanız olun, onun sizi her konuda gözden geçireceğini, inceleyeceğini, en önemlisi de kıyaslayacağından hiç şüpheniz olmasın. Yani geçmişiyle de kıyaslayabilir, kafasındaki planladığı kişiyle de sizi kıyaslayabilir. Burası oturmazsa Venüs terazi gider. Anlamayız bile ne zaman gittiğini. Aa, biz arkadaştık. Aa, ben öyle düşünmüyordum. Sen beni yanlış anladın laflarını çok rahat işitirsiniz. Bilginiz olsun. Ama Venüs terazide karizmatiktir. Çünkü zaten yüceldiği noktadadır. O yüzden de Venüs'ü terazi olanları tarzı, iletişimi, cool'luğu çok çabuk anlaşılır ve sevildiğini de hissetmek ister. Hem cinslerinden de aynı şekilde. Örneğin bir Venüs'ü terazi kadın kendi arkadaşı tarafından korunup kollandığını da görmek ister. Bilginize. Geldik Venüs akrebe. Hani diyorsunuz ya akrep burçları ısırır, aman kincidir, şudur budur. Yok kardeşim, Venüs burcu akrep olanları kurtaralım. Venüs akrep olanlar bizi ısırır, kıskanır, mıncıklayarak sever, döverek sever. Venüs akrep olan severken öldürür, biz anlamayız. Bize bunları niye çektirdin? Ah Venüs'ü akrep olan deriz.
Yakalayamayız. Sizi sosyal medyada da denetler, yolda yürürken de denetler, çözemezse ayakkabınızın altındaki çamurdan denetler deyip Venüs akrep olanları da sanırım ifşa ettim. Tutkulu sever, inatçı sever, zorlayıcı sever, kısıtlayıcı sever. Çünkü Venüs akrepte yıpranır, kendini ifade edemez. Dolayısıyla da biraz hırçın bir Venüs akrep hali vardır. Dolayısıyla da benim telefonumu denetliyor, evi dinliyor, arabaya işte cihaz koymuşlar. Genelde bu tuhaf işler Venüs akrepten çıkar. Burcu akrepten değil der. Venüs'ü yay burcu olanlara gelelim. Yani haritanızda Venüs'ünüz kadar seviyorsunuz diyor ve Venüs yay burcu olanlara hemen yorum yapıyoruz. Ve diyoruz ki Venüs yay olanlar cesurlardır. Sizinle her şeyi konuşmak ister. Yediğiniz yemeği de sorar. Güzel miydi? Kaç para ödedin? Nereye gittin? Nereden geldin? Ne hissettin? Beni öperken, sarılırken ne hissediyorsunuz'a kadar böyle en acayip sorular Venüs'ü yay olandan çıkar, bilginiz olsun. Peki Venüs'ü oğlak olanlar? Venüs'ü oğlak olanlar sizinle eğer kol kola girdiysek, arkadaşınız bile olsa, komşunuz bile olsa sizi koruyup kollar. Kesinlikle bir öğretmen edası size bir şeyler öğretmek ister. Bunu buradan al, bunu buradan ye, bunu buradan giy, bunu buradan konuş diye anlatır. Bilginiz olsun. O yüzden de Venüs'ü oğlak olan aslında bizi bir şekilde bizi yönetmek ister. Gel bak bunu yap der ve kesinlikle yalnızlığa gelemez. Venüs oğlak olacak. Kadın olmuş, erkek olmuş ne fark eder? Cinsiyeti astrolojinin yoktur ki. Kendisi zaten eril dişili belirliyor. Tekrar belirtmek istiyorum. Venüs oğlak olanı boşayacaksınız. O yalnız kalacak. Muzmin bekar kalacak. Tartışırız. Beklerim yine videonun altına. Kova. Venüs'ü kova olanlar. Teknolojiyi sevmiyor kardeşim bunlar sadece. Lütfen her kovayı telefonla, teknolojiyle, yapay zekayla betimlemeyin. Çok tutkulu sever. Nasıl sever inanamazsınız. Şımartır, koala gibidir, yapışır, bırakmaz sizi. O tamamen şey halindedir, temas halindedir. Bu coşkulu konuşmayı yapar. Sesini 40 mahalleden duyarsınız. Hem sesi, hem tarzı, hem sevme şekli çok yüksektir. Ve bağımsız olmak ister. Yani siz yakın arkadaşlarınızla gezeceksiniz. Venüs'ü kova olan da razı gelecek. O olmaz. Onu da geçiyoruz. Zaten o sizi ayrıştırır gruplarınızdan, çevrenizden. Bilginiz olsun. Şimdi Venüs balığa geliyoruz. Venüs balıkta hemen belirtiyorum. Biraz böyle yavaş anlatacağım burayı. Venüs balıkta her şeyi toplamak ister. Eğitiminizi mi yarım bıraktınız? Venüs'ü balıkla mı birliktesiniz? Eğitimi bitirttirir size. O evi aldırır size. O evi dekore ettirir size. Kilo verdirtir size. Venüs'ü balık olan sizi kavrayana kadar burnunuzdan getirir. Yani sizi sevene kadar, Sizi sahiplenene kadar, çünkü sahiplenmek ister, onun öyle bir huyu var. Sahiplenmediği sürece sizinle yola girmez, sizinle hiçbir şeyinizi yapmaz. Zaten orada biz deriz ki Venüs'ü balık olacak, gün içinde merak edip aramayacak ve onun uzun vadeli planlarını, hayallerine birlikte olduğu kişinin girmeyecek. Yani o zaman seni sevmiyor diyebilecek kadar iddialı konuşabiliriz. O yüzden de Venüs'ün kadarsın, Venüs'ün kadar seversin videosunun sonuna geldik. Yorumlara bekliyorum. Buyurun. Tabii şunu da belirtmek isterim. Bu sadece haritanızda Venüs burcunuz. Unutmayın. Haritada başka gezegenler ve başka gezegenlerin konumlandığı burçlar da var. Bunu da göz ardı etmeyelim.